Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra ben tekrar geri geldim arkadaşlar. Bugün Yağmur'la parkur geçeceğiz. Bakın bu parkuru geçeceğiz değil mi?
Evet arkadaşlar. Bekle Eyşan.
Bugün
Bu arada arkadaşlar ikimizin ekranını da göreceksiniz.
evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
3, 2, 1 başla.
Evet arkadaşlar, bu arada Yağmur'u da 60 abone yapar mıyız? Bence yaparız. Arkadaşlar hadi gücümüzü gösterelim. Yağmur'u da 60 abone yapın arkadaşlar.
Arkadaşlar Eyşan ne ara 200 abone oldu be.
250 abone oldum arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani aynen.
Bir bot basıyor olabilir.
İnşallah basmıyorum. Arkadaşlar yani ben hepinize çok teşekkür ederim. Videolarıma yorum atmanızı istiyorum. Bekliyorum yani. Videolarıma like atıp yorum atmanızı da bekliyorum. 200 kişi görmek istiyorum yani kanalımda. Bu yüzden
Öyle yani 250 kişi var arkadaşlar. Hep Eyşan hile mi yaptın?
hayır.
Yaptın değil mi?
Hayır arkadaşlar, gördünüz ben hile falan yapmadım. Gördüğünüz gibi ben hile falan yapmadım arkadaşlar. Yağmur nerede? Yağmur nerede?
Ya kanka geçemedim diyorum, anlamıyor musun? Kanka bekle.
Ama sen beni beklemiyordun. O zaman sen de beni bekleyeceksin, tamam mı?
Tamam. Sen beklemiyorsun ki şu an ben.
Ben buradayım, bekliyorum Allah Allah. Yeni gelen dans açacağım ben ya. Daha güzel o. Ya bu da güzel de bu da güzel yani. Yok kanka, geldin işte.
Gelmedi. Tamam devam.
Arkadaşlar Yağmur'u bekledim, o da beni bekleyecek. Yani beklemezse sana spam atacağım. Şaka be şaka.
Spam atmak iyi bir şey değil mi?
Onun hakkında pek bir şey bilmiyorum ama.
Spam atmak yorum atmak değil mi?
<laughs> Kanka ya. Arkadaşlar ne bileyim ben.
Ne de ne?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Biz YouTube'la
Biz buraya kadar gelememiştik. Çok eğlendim ben burada.
arkadaşlar biz bu videoyu birkaç kez daha çektik. Yani 1000 kere çektik diyebiliriz.
Ha, arkadaşlar toplam 10 kere falan çekmişizdir.
Ondan da fazladır kanka.
Gerçek söylüyorum.
Arkadaşlar ondan da fazladır yani. Biz bu videoyu çektik.
Kanka ya bir dur, ben yanlışlıkla öne gideceğime geri gitmişim.
Kanka! Ya ben senin. Ya. Arkadaşlar ben de buraya geçemedim ya. Bunları niye aralıklı yapıyorsun?
Kanka bir bekle.
Kanka neredesin? Ya oradasın ya işte. Ay bana bug oldu. Bug oldu.
Arkadaşlar bu arada taşımak gibi bir şey yok yani. Taşımayacağız birbirimize. İkimizin de ekranını göreceksiniz zaten. Kanka geldin.
Gelmedim.
Üf, elendim zaten.
Of elendim.
Elendim.
Bekle kanka. Ya kanka buraya geçebilir miyim?
Hayır, o zaman ona tilki kiti vereceksin. Arkadaşlar böyle peti videodan sonra vermek yasak yani.
Hayır.
O pet hep benim olacak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Hani beni bekleyecektin? Belalı.
Bekleyeceğim. Bekle dersen beklerim.
Tamam. Bekleme.
Sen zaten hep önümdesin kanka.
<laughs> Ay. Bekle.
Ne?
Bekle.
Tamam, tek oraya geçtiğinde beklerim.
Tamam hadi yürü. De sen beklememişsin ki.
Bekledim.
Arkadaşlar beklediyse yazın yani. Beklemedi büyük bir ihtimal ama.
Bekledim, sonra sen git dedin, durdum.
Sonrası ben git dedim.
Kanka sen hile yaptın.
Hayır.
Nasıl o kadar hızlı geçebilirsin?
Kanka ben parkur ustasıyım, bilmiyor musun?
Ben de parkur ustasıyım arkadaşlar. Eskiden çok oynuyordum.
Arkadaşlar biz eski parkurculardanız ya. Ama artık size video çekmekten parkur geçemiyoruz. Yani bu video benim için özel bir video olur. Neredesin be? Ha, hele şükür geldin.
Gelemedim, bekle.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Yağmur'un bağırmasını aldırış etmeyin. O şey yapıyor. Videoda ses çıksın diye bağırıyordur inşallah.
Yok, sana kızdığım için.
Aynen. Bekle.
Tamam. Bayrağı çekeyim mi? Tamam. Geldim.
Geldim hadi yürü. Bunlar ne be?
Yani böyle parkur yapana ben. Buna bir de kaç tane para harcamıştır.
Arkadaşlar biz... Neyse bir de biz laf ediyoruz ya. Sen böyle parkur yapabilir misin?
Burası en basiti. Yaparım ki. Kanka para lazım ama.
Aynen. Arkadaşlar Yağmur bunu yapmaya parasına kıyamaz ya. Bir de yaparım diyor. Ya ben de kıyamam ki yani.
Yaparım yapmasına da ne bileyim. Kanka oraya geçemedim ya. Basit dedim de geçilmiyor ki. Heh, geçtim.
En sonunda ben takıldım da geçtim. Bu ne ya?
Hayır ya. İtme.
İtme.
Ha, itiyor. Şu daha yeni. Hayır hayır hayır.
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 Aynı anda nasıl hayır demeyi beceriyoruz ya?
Ay.
Kankalık bunu gerektirir. Arkadaşlar öleceğiz.
Allah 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 Allah. Ah!
<laughs> Kanka bekle.
Tamam bekliyorum, buradayım. Bayrağı çektim. Dale, dımı dale, dale o.
Uçuyor.
Öyle bir şarkı vardı. Şu an pek hatırlamıyorum.
Dale dale u. Bana barette duse duse. Eslem yanıma geldi.
Hadi geldin kanka.
Allah.
Eslem yanıma mı geldi? Gerçekten mi?
Yok gelmemiş, tamam.
Arkadaşlar kardeşlerimiz de PKX'de oynadığı için. Oha, nereden uçtu bu? Neredesin be? Şu duvardan duvara atlayan arkadaş var ya.
Ya hile yaparak parkuru geçmenin ne anlamı kalıyor ki?
Yani. Arkadaşlar ben tek olduğumda parkur geçtiğim zaman bazen bir geçemediğim yerlerde hile yapıyordum. Yani onu herkes yapar ama çocuk gibi.
Kanka bekle.
Ben zaten bekliyorum. Ya ben zaten bekleyemem ki, ben aynı yerdeyiz kanka.
Çok bekle.
Arkadaşlar benim Yağmur'la çektiğim videolar genellikle <laughs> yani çok sesli olur. Bekleyeyim mi? Bekleyeyim mi?
Bekle.
Tamam. Bayrağı çek.
Ha bekle.
Arkadaşlar şu yeni gelen dans güzel ama. Ya sen ne yapıyorsun?
Paten.
Ya çıkar onu.
<laughs>
Arkadaşlar bu kız videonun sonunda bana pet verecek.
Tamam veririm videonun sonunda. Kanka bekle ya, şurayı geçemedim ki.
Ya şu pateni çıkar ayağından.
Bekle.
Küseceğim.
Paten bir hile aracı değil.
Ya kanka çıkar şunu, çıkar çıkar, çıkardın mı?
Evet.
Aferin.
Kanka bekle.
Tamam bekliyorum bekliyorum.
Çok bekliyorum.
Kanka bekliyorum ama.
Ha? Ya beklemiyorsun.
Tamam bekliyorum. Bak buradayım, bayrak çektim.
Beklemiyorsun.
Bayrak çektim. Arkadaşlar bu dans güzel aslında, biliyor musunuz?
Hangi dans?
Video 7 dakikalık oldu. Parkur 8 dakika oldu. Evet.
Ben onu şey yapmadım. Almadım o dansı.
Niye be? Parayla satılıyordu bu.
Çok kötü.
Allah. Bence çok güzel. Geldim.
Bak bekle bekle var mı diye bakacağım. Bekle. Bekle o dans var mı diye bakacağım. Bir ileri git var mı diye bakacağım.
Ha. Ha bakıyorum bakıyorum ha.
Bakacağım şimdi, burada bakacağım. Bekle.
Ya ben ya beklemek zorunda mıyım? Aa, parkur geçiyoruz.
Kanka sen bana diyordun bekle. Bekle dansa bakacağım.
E bak o zaman. Bakmıyorum ki kanka.
Bakacağım yanına gelince bekle.
Ben burada bekliyorum. Dansa bak.
Buradan bekliyorum, dansa bak. Dansa bak. Giderim bak.
Yapmayacağım için şurada bakacağım. Bekle durdum. Bekle bakıyorum. Bakayım almış mıyım? Bu mu? Ya sonunda. Ya senin yüzünden geçecektim işte, orada bakacaktım.
Ne oldu? Ne oldu?
Der misin, yankı yapıyor.
Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar dans zaten varmış.
Vardı, ben oyuna geldiğimde aldım ki zaten.
Of, niye bizi uğraştırdın kanka ya? Aa, Batbasit Maru. Ben bunun üstü kıyafeti gelince alacağım.
Bu kadar. Hani almayacaktım daha paket?
Okey. Alacağım alacağım. Alacağım.
Sony'yi ben almayacağım.
Sunny kötü ya. Bana garip geliyor artık Sunny.
Kanka ya of, video çok uzun olacak.
Ya ne yapabilirim? Aa, izlerler bunlar değil mi? İzlerler, izlersiniz değil mi?
Kanka bekle.
Tamam. Bayrak çektim.
Damla hayır gelme, video çekiyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar geldim. Arkadaşlar beni özlediyseniz yorumlara abla seni özledik yazın.
Ve Yağmur yazın. Yağmur seni özledim.
Ya sen ara vermedin ki.
Ara verdi. Artık ara vereceğim arkadaşlar. Sizi de buradan Eyşan'ın videosundan haberdar edeyim.
Sen...
Ben de artık 60 abone olana kadar ara veriyorum.
Evet. Evet arkadaşlar Yağmur 60 abone olana kadar ara verecek. Yani Yağmur'u çabucak 60 abone yaparsanız ara vermez yani.
Kanka bekle.
Ara verir ama kısa bir süre.
Evet arkadaşlar, artık benim videolarımı görmeyeceksiniz yani. Bilmiyorum. Eğer arkadaşlar video yayın... Bu arada eğer beni 60 abone yaparsanız size çok güzel bir sürprizim olacak.
Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Takipçilerime, abonelerime hatta. Bunu çoğu YouTuber yapıyor. Ben de yapacağım arkadaşlar. Abonelerime pet dağıtıyorum. 5 part olacak. Bu 5 part olacak arkadaşlar. 5 partta da çok güzel petler vereceğim.
Ve arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Eğer benim de size vermemi istiyorsanız bu nasıl olacak? Yorumlara ben bir dakika, ad ve kod yazacaksınız, evet.
Ad ve kod yazacaksınız.
Ve arkadaşlar biz böyle çark çevireceğiz ki adaletli olsun diye.
Evet.
Daha sonra mesela atıyorum ne bileyim Zeynep çıktı. Yani arkadaşlar o da isim olarak öylesine yaptım. Kanka bekle bir dakika, bekle beni.
Ben bitirdim ki.
Zeynep çıktı. Ha?
Bitirdim ki ben.
Ya niye beklemiyorsun?
Ama bekle demedin ki.
Ben orada çocuklara yardım ediyordum.
Ben orada seni bekledim bu arada.
Evet arkadaşlar, şimdi nasıl olacak? Biz çark çevireceğiz. Şöyle yazacaksınız. Ben Poppy'den pet istiyorum veya ben Eyşan'dan pet istiyorum yazacaksınız.
Şimdi petlerimi göstereyim size.
Poppy'den pet istiyorum diyenler, hatta bu videonun yorumlarına yazın. Poppy'den pet istiyorum diyenler Poppy'den pet istiyorum yazacak. Ve arkadaşlar çarkımız ayrı olacak.
Ayıcık verebilirim ben. Arkadaşlar bana Eyşan diyenlere ayıcık verebilirim ben. 5 kişiye ayıcık verebilirim yani. Haberiniz olsun. Ayıcık yanında da bazı bir sus.
Arkadaşlar ben de belki verebilirim.
Ayıcık yanında da bazı güzel petler verebilirim arkadaşlar. Yani bu size kalmış.
Arkadaşlar ben de verebilirim ama Eyşan bana ayıcık verirse belki veririm size.
Ya ben niye sana ayıcık veriyorum?
Hiç ayıcığım yok çünkü.
O zaman sen ayıcık verme. Arkadaşlar bakın, ilk kişiye ben şunları vermeyi planlıyorum. İlk kişiye Work of Art ayıcığı, bir bebek. Sonra dijital kedi.
Ben arkadaşlar bakın ben de gösteriyorum.
Sonra ekmek kedi. Sonra da bir tane de şu kızıl pandadan vermeyi düşünüyorum arkadaşlar.
Ben arkadaşlar size bakımlı köpek, gotik kedi verebilirim. Bunu verebilirim.
Ve
Sonra ekmek kedi, konfeti, yani her şeyi verebilirim arkadaşlar. Ayıcık belki, bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz.
arkadaşlar bu arada ayıcık yani ben ilk kişiye ayıcık vereceğim. Daha ayıcık vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.